Hepinize
Merhaba.
Arkadaşlar.
kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk, evet. Şimdi ne yapıyoruz derseniz Brawl Stars oynayacağız kardeşlerimle. O zaman uzatmadan başlayalım diyorum ben.
Ben de.
Arkadaşlar bu arada kanalıma videoma like atmayı unutmayın. Evet, inşallah kazanacağız.
Arkadaşlar bu arada ben bugün yani kendi kanalıma video atacağım. Kendi kanalımda ve abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Evet, kanalın ismi Ali Asaf, Ali'nin Oyun Dünyası.
Ve profili de değiştirdim.
Konuşamadım. Bu arada arkadaşlar ben artık böyle efektler kullanıyorum da.
Karlı alalım.
Yani iyi yapmış mıyım?
İyi yapmış mıyım?
Yapmış mıyım?
İyi yapmış mıyım?
Şu an zaten bir efekt çıktı arkadaşlar %100.
Allah Allah ya. Öyle mi olmuş kanka? Öyle mi olmuş? Öyle mi olmuş?
Yapmışım bence.
Kazanmayı imkanı
Arkadaşlar bu arada
Kazanırız ya.
bence de.
Bul geliyor, bul öldürür.
hayırdır lan sana? Sen geliyor.
Öldürdük bir tanesini.
Ben öldüm.
Gel lan buraya.
Kaç.
Robili gitti.
Hayır ben ölüyorum.
Sakın ölme.
Hayır.
Ben kaçıyorum buradan.
Hayır. Hemen kaç kaç.
Öyleyse. Tamam, kaçmana gerek yok.
Ha, tamam.
Çık lan, çık. Heh, vur vur, ne oldu? Vallahi bom yaparım. Sana ateş ediyor biri.
Ben geleyim şimdi.
Sen ölmeme.
Onların işini bitireyim.
Bom. <laughs> Ali geldin mi sen?
Evet.
Yardım edin.
Biz de
Ben şunu öldüreyim. Ama sen öldün mü?
yok, ölmedim. <gasps> İki kişi ölmüş. Tamam.
Ali ölmüş.
Hayır ben ölmedim. Ben ölüyorum.
Ali ölüyor. Ha, ben geldim. Tamam, ölebilirsin. <laughs> Ölebilirsin dedim, öldü.
Allah, ben geliyorum.
Olsun. Üçüncü olduk.
İkinciyiz. İkinci.
Ya ikinciyiz. <laughs> İyiyiz. Tamam.
Oo.
İyi bir şey çıkacak semadan.
Çıkmadı.
Bir daha.
İyi bir şey çıkmayacak.
Kötü.
İyi bir şey çıkacak.
Arkada bütün star hediyelerini bana açtır. Ay çok iyi bir şey çıkacak Ali'ye.
Karakter.
Arkadaşlar
Shank.
Şey çıktı.
Arkadaşlar tüm o karakteri göstereyim mi?
ben gösterebiliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bakın.
Arkadaşlar ben bununla oynayayım, hayaletim ben.
Ay arkadaşlar çok mutlu oldum. Bu arada kulübümüze katılmak isteyen
Arkadaşlar dün iki karakter çıkartmıştım.
böyle.
Bugün bir karakter. Hepsi sana üç karakter.
Of. Kırmızı geldi.
Evet, başlayalım.
Ben de başlıyorum diyorum.
Hadi bakalım. Son maçımız olsun. Hadi Ali.
Ben Shank'le girdim.
Shank'le girdi arkadaşlar. <laughs> Shank.
Çok güzel ya. Bir de dün de en istediğim karakter çıktı.
İsmini Shank ol.
Sutu. Diğeri de Pam.
Oyun bastı.
Kutu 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 kutu.
Hemen İnsan ve aşağıda Frank geliyor.
Ben suların üstünden geçebiliyorum.
Geliyor, geliyor.
Abi ölüyorum. Abi gözünü seveyim.
Frank gel. Gitti.
Ali gitti.
Öldüm.
Ali ultin olunca şeyin içinden
Ultim geldi zaten. He,
duvarın içinden geçebiliyorsun sen.
abi ben duvarın içinde durayım. O duvarın içinden vurabiliyorum.
Ölürse hemen ben
Evet.
Kaç.
kaçayım ben. Hemen kaçayım.
Ultim var. Gelin gelin.
Ali, Ali. Ben gittim.
Gel. Hayırdır lan sana?
Ley.
Frank.
Kanka benim kankam doğdu bu arada.
Gel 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 gel.
Ali millete hava atıyor.
<laughs> Öleceğim.
Kanka hiç.
<coughs> Kim öldü?
Hayır. Benim kankam ölme. Sakın ölme.
Üçümüz şeyiz.
Canın kutlu olsun.
Son bir kişi.
Hayır.
Dördümüz.
Ben niye sulardan geçmiyorum?
Bu arada bu benim. Haberin olsun.
Zamanın ikizi. Uf, birinci olacağımız kesin.
Gel gel.
Son maçımız ve birinciyiz.
Çok iyi oynadık.
Kanalıma ve ay ne diyorum ben? Sizleri seviyoruz ve
Bye bye.
Bye bye.
Yapmış mıyım?